Ahmet abi yok. O yüzden şuraya atlayacağız.
Sohbete daldık. Nasıl Ahmet abi?
Yakınına atlayalım Ahmet abi.
Evet.
Ben kim attı otobüste?
Aha geldi.
Tekeri patladı.
Otobüs şoförü otobüs şoförü
<laughs> Uçağım abi.
Allah Allah.
Ay otobüs
Ha, uçak deme doğru ya.
yani otobüs uçmaz bence benim bildiğim.
otobüs şoförü tekme attı abi. Paraşütü var.
Bakayım kimse geldi mi buraya?
Geldi abi. Gördüm ben.
Buraya da gelmeyin bir ya.
Adamlara kalkan atacağım herhalde.
Önümde mi?
Harbiden adamlara kalkan atacağım herhalde.
Nerede?
Hayret bir şey var ya.
Bari içeyim de boşa gitmesin.
Al onu.
O kim?
İki mi kişiler? Dört mü ki?
Burada bir şey var.
Nasıl bir şey?
Silah yeşil. Getireyim mi?
Ölüm. Aa öldüm ben.
Yok, bana lazım değil şu anda.
Yo yaşıyorsun.
Hemen geliyor bu çocuklar ya.
Vallahi ya.
Aşağıda.
47 mermi var. Abi. Otobüs.
Ne oluyor?
Kim savaşıyor şimdi?
Al. Ben aldım. Aha.
Düşman sandım seni abi.
Burada biri mi var? Yukarı mı çıktı o da?
Ha sen evet abi yukarı çık.
Size geldi.
Evet. Tamam. Bir kişi daha var.
Bir daha var.
Altında bir yerde.
Sakin, sakin. Ben dövüyorum onları.
Oo iyi, iyi yaptın ha. Tamam abi.
Cam basan bizden mi? Evet.
Evet.
Recep abiymiş.
Chapter 5 sezon 3 geldi zamanında.
Bunu vereyim mi şekeri oğlum?
Neyi? Sağ ol.
Kalkan. Biliyorum sen onu oynuyorsun da.
Ya bunun modası söndü ya. Iron Man falan geldi.
Onun modası geçti abi artık.
Şimdi ne geldi?
Iron Man falan geldi ya.
Şimdi eldiven abi.
Başka bir şey var mı onun yerine?
Kıramıyor mu?
Bundan var. İsteyen varsa.
Neyden? Niye
Jetpack.
Jetpack.
sen de yok mu?
Şekeroğlu alır onu ya.
Bende var.
Kırılmıyormuş bu gemi ya.
Değil mi?
Vallahi kıramıyoruz ha.
Bazı yerleri. Bazı noktalar kırılmıyor doğru.
Deminden beri dövüyorum dövüyorum bir şey yok.
<laughs> Gemiyi niye demiyorum ben?
Ha şuraya, şu alttan şuraya vuruyor. Ha bak burası kırılıyormuş. Hadi şey yapalım.
Evet.
Çıkam.
Bu ne lan, yeşillenme var orada.
Oğlum ne ara gittin oraya la?
Ben de onu diyecektim. Çıkalım dediniz, baktım ta şeye gitmiş. Şimdi ha <laughs> ben de şeyden geçtim, yuvarlaktan. Okey.
Ey maşallah.
Aa, <laughs> sen mi sürüyorsun? Ben de diyorum kim sürüyor? Ha, insanlar var.
Evet. Uf.
Bayıldı. O da öldü.
Tam kuraşa vuracağım şöyle var ya.
Şurada da vardı. Abi sende miydi bundan?
Kusura bakma.
Ha okey. Bunları sen almışsın. Ben dedim. Bu cevabı nereye gitti?
Kurşun lazım mı Şekeroğlu? Mermi lazım mı?
Yok abi.
Taarruz.
Yok abi. Yok sağ ol. Oo. Umut konuşup konuşup duruyordun evet. Event'te.
Kimle konuşuyor bu?
Bilmem.
<laughs>
<laughs>
Çocuk niye böyle ya?
Umut'a diyorum. Konuşup duruyordu event'te. Sadece Umut konuştu event'te.
Umut mu?
Jonesy, Iron Man'i falan hiç duymadık.
Evet. Sadece Umut ve Doktor Doom konuştu.
Ben sırf şey dedim. Bir tanesi diyordu işte. Cephane gönderiyoruz. Mermi gönderiyoruz. Bomba gönderiyoruz.
Umut abi.
Umut muydu o?
Umut'tu işte.
Evet.
Hı hı. Hope.
Gönderdiği bir şey de yoktu ha. Ya çekil önünden şimdi. Aha çarptılar.
Kime çarptılar?
Arabaya. Bu araba niye dönmüyor ya? Bak kanka kim sürüyor bu arabayı?
Sen herhalde.
Hadi gelin şu şeyi alalım, hava tahmini. Abo. Oha. Güzel oldu.
Hadi dön hadi. Gel abi.
Adam var.
<clears throat> Geldim.
Döveceğim hemen. Elleşmeyin.
Allah'ım yarabbim.
Bir mafya bir bu oyunu. Sen kanser ediyor arabanın konuşuyor.
İyi dövdüm ha.
Bir tane daha var abi.
Adam var, adam var.
Geldi.
Ne oluyor? Tamam adam. Ya niye geldi?
Oha.
Var mı başka?
<laughs> Yok abi. Dövdüm.
Var, ileride var. Şu ileride bir tane var.
İyi dövdüm ha.
O ileride bir tane var. Yavaş. Sakin.
Nerede?
İşaret gördüm orada. Bizim bot işaretledi.
Aa evet abi burada. Önünde. İki kişiler. Bir tane canı beyaz.
Lan. Düştü biri. Öldü.
İkisi de mi?
Evet abi.
Hepsi.
Ya ben birini döveydim ya.
Hepsi hepsi.
<laughs>
4 kişi deniyor.
Biz buraya nasıl geldik? Biz şeye gitmeyecek miydik ya?
Evet, biz niye geldik buraya? <laughs> Bizi buraya kim getirdi?
Adamlar.
Hani Şekeroğlu getirdi.
Ben ne alaka?
Ha.
Biz en son nereye gidiyoruz?
Şu şeyleri alacaktık.
Şey alacaktık.
Hava tahmini.
Hava tahmini.
Onun kartı nereye gitti?
Zaten kartı
Öldürdük mü biz onu?
Tahmin.
nereye gitti? Evet.
Ha burada.
Öldürdük.
Ama adam iyi dövdüm ha. <laughs>
İşte.
Ama arabanın altından bir şey çıktı.
Silah mı?
Yok, <laughs> sandığın üstüne çıkmışım. Arabayı sandığın üstüne sürmüşüm.
Şeker olmuştu. Bir araba daha olsaymış.
Orada bir araba daha vardı ya.
Var herhalde. Ha, geldi yanımızda.
Havada bindi adamın arabaya la.
Allah.
Alandan çıkıyor sanırım değil mi?
Direksiyon sende abi herhalde.
Ben de evet.
Evet. Aha.
Ne oluyor la?
Ne oldu? Ne iniyor muyuz?
Yok.
Bindik.
İniyor. Yok.
Arabaya binemedik. Arabayı devre dışı oldu. Herkes burada.
Şöyle sağ salim sinemaya doğru. Sağ sinema. Sağ neyse işte oraya doğru.
Sağlıklı sinema mı?
Salim sinema.
<laughs> Ben de ve
Salim salim.
Recep abi bugün gününde.
Evet.
çatışıyorlar abi.
Olay var. Olay var.
Nerede ama? Peşimden gel.
Orada bir yerde işte.
Peşimden gel.
Iron Man'in orada.
Yaklaşın biraz daha bize doğru.
İki tane var sanki ya. İki yerde mi olay var?
Evet.
Aha bir burada.
Birbirleri çatışıyorlar evet.
Aynı yere geldiğimizde emin miyiz? Evet.
Adam var.
Anam bunlar uçuyor kaçıyor ya.
105, 105 işte şeker abi.
Kim yedi ya 105?
Lan önüne yakaladım. Konuşamadım ya.
Düştü.
O bu gibi işte 105.
Bu mu 105'i?
Ha.
Ahmet abi dikkat.
Biri kaçtı bu arada.
O arkadan da geldi. Arada kaldım ya. Ben arkadakini görmedim ya.
Evet. Ben onu gördüm ama arkadaşını kaldırıyor çimenin içinde.
Benim karta yürü.
Şeker abi.
Ah, yetişebilirsem.
Bir dene bakalım görmezlerse. Koş biraz sen de bekleme ya.
Nerede? Nerede?
Düştü.
Heh. Tövbe estağfurullah.
Nerede? O beyaz düştü.
Eyvallah.
Helal.
Bu botu
Bizim bot yok değil mi? Biz niye bot almıyoruz artık
al
Şunun
görevleri?
ileride.
içinde adam. Adam baygın şunun içinde.
Bir dakika abi, seni unuttum.
Bilmiyorum. Çimen. Neyse. Tamam.
Gel eldiven var Batu.
Bir dakika.
Önce şey bitirseydim Batu ya.
Oo var.
Şey Arsenal kimsin sen? Neyse tamam şeker olur. Şu çalının içindekini bitirsene. Aha orada.
Bitirdim.
Helal.
Bir tane daha vardı ama. Bir tane daha baygın vardı. O nerede?
Arabayla geliyor birisi sanki.
Tamam. Patladı.
Patladı.
Burada biri mi var?
Ne yapabileceksin Allah
Önde helal.
Yok adamın malzemeleri var.
aşkına?
Eldiveni al.
Arkadan sıkıyor sana bir abi.
Aldım.
Evet görüyorum abi.
Ha çalının içinde mi o?
Bir işaretlese.
Önümüzde bir yerde de. Şu çalıyı patlatsa.
Ya diğer çalıda mı? Orada arkadan geldi ama.
Yok.
Ha burada.
Ha burada.
Evet.
Lan nereye kaçtı?
Bir kişi daha var orada.
İki kişi var orada.
Ya.
Ya bu uçma kaçma çok saçma oldu aslında ya.
Arkada biri var.
Nerede? Nereye kaçtı? Kayboldu.
Bir daha. Bir daha.
Burada bir yerde.
Duvar arkasına. Hele şükür ya.
Yanında.
Ölmedi adam.
Kedi gibi 9 canlı namussuz.
Oraya gitmeyeyim ben. Uçar beni uzağa atar.
Abi şuraya gelirsin.
Hele şükür bir tane.
Seni kaldıracağım şimdi.
Aha adam mı gördüm?
Aa şurada.
Yanlış mı gördüm?
Şurada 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 yüzük basıyor.
Nerede kaldırıyoruz?
Geliyorum.
Yüzük basıyor.
Biraz sağ yap abi. Hemen orada.
Evet abi.
Aa buradaymış.
Ben eşyalarımı alayım geri.
Şekeroğlu patlat arabayı.
Tamam.
Adamı. Aa bu adamdı işte. Kaçan benim elimden. Hala mı bitmedi ya?
Bir bitmediniz.
Kaç tane var sende bunların? Ha yine araba bulduk şerefsiz.
Tekerini patlattım.
Adam bana sıkıyor. Şuradan.
Biz böyle gidemeyiz ama.
Şuradan sıkıyor.
Gördüm.
O kadar da hevesinin nikahı yani.
İki kişiler abi. Sağda da var, solda da var. Yardıma geliyorum.
Ha, bir de bitmek üzere.
Ben de geldim. Batu sen lütfen.
O 57 birisi. Asist geldi, öldürdüler.
O da bayıldı. İkisi de bayıldı.
Bir daha geliyor.
O da bayıldı.
Birini mi kaldırıyorlar? Kaldırmışlar hemen.
Ahmet abi lootun iyi mi?
Normal.
Nerede adam?
Daha iyi olsun istersen gel beni takip et.
Sen neredesin?
Gel.
Bu sen değilsin.
Buradayım.
Arkamızdan da sıkıyorlardı, yok.
<laughs> Sen değilsin.
Neredesin oğlum sen? Seni göremiyorum ki.
Gel abi gel.
Gel abi.
Ha gördüm.
<laughs> Ay çok komiksin var ya.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Gel abi
Ne
Gel abi.
buraya.
bileyim.
İşaret var.
Şunları al.
Gönderi götürüyor beni bir yere ama.
Ahmet abi.
Bir şey.
Gel şunu al.
Geliyorumdur. Aha onu alırım bak.
Gel bunu al.
Biraz da içecek bir şey var.
Peki.
Beyler son 6 kişi.
Splash var. 6 tane splash var.
İçecek attım buraya iki tane.
At splashleri.
Abi şeyini al.
Keşke splashleri saklasaydın.
Gel bir daha. Ahmet abi gel bir daha.
Şeyini al sen.
Ahmet abi buraya gel.
Tamam.
Neredesin sen?
Gel.
Kaç son?
Hah geldim.
Mermi var.
Batu nerede Batu?
Önlük var.
Ben havadayım abi.
Tamirci var.
Aha bak onlar herhalde benim eşyalarım ya. Değil mi?
Evet.
Yok benim değil.
Senin eşyalar burada galiba. Aynen.
Bir pom, bir pom.
Mor avuk var.
Ha. Ha onlar benim.
Batu ne diyorsun duymuyorum.
Gel.
Öldüm. Ölmedim.
Çocuk da hemen ölüyor
Neredesin ki?
Tamam.
ya.
Yok.
Lan neredesin?
Havaya uçtuydum da abi.
Ha buradasın.
Bu kaldırma şeyi bende bak mı kaldı?
Ben dedim adam mı? Abi şunu alsaydın ya.
Yoksa habire adam mı kaldırıyorlar?
Mor avuk.
Evet 11 oldu.
Bende altın var.
Demin 10 kişiydi.
Sen de baklı kalmış abi herhalde.
Yok demin 10 kişiydi, şimdi 11 kişi var.
Ha, hala kalkıyor görünüyor şu anda.
Bende de oluyor.
Olabilir abi.
Arabada kim var? Arabada kim var?
Ne?
Hadi 23 kill.
Bizden
O nasıl bir araba şoförü o? Güzelmiş de o araba.
Benim değil ki.
Sevdim ben bunu.
Çöpten buldum.
kiralık mı?
Çöp. Allah.
Kurbanlıktan buldum.
Ne yapıyorsun sen sarı olan?
<laughs> Dur, dur abi dur. Bir dur.
Bir sağa hopluyor bir sola hopluyor.
Heh.
İçine binsene.
Tamam.
Tekerlek patlak ha.
Hani tekerlek yokmuş harbiden lan.
Aha. Lan dur binemedim lan.
Başka araba yok mu?
Ha eldiven.
Şunu attım. Ahmet abi şunu almak istersen al.
Sarı.
Altın mı?
Pompalı altın. Al.
Aha.
Altın.
Rengi de altın. Şeyi. Bir de silah rengi de altın.
Rengi de altın. Teşekkür ederim bu açıklama için.
Ne yapalım? Oo, alan uzak. Gitmemiz lazım.
Bir tek tarzım var. Başka <laughs> silahla ilgili bir şey yok.
Benim de var ya.
Hepsi.
Şu var.
Sadece Emma Frost'un şeyi var.
Bende bir
Batu gel.
Bak bu, bu, bu.
taarruzda bir mini var. Başka bir şey yok.
Şunu al.
Ben de
Ya
Bir de
bir tarz bir pompalı bir var maşine
da dur. Şunu al.
ne?
cephaneliği.
<laughs> İyiymiş.
Al.
Çıkabilsem bir. Çıkamadım.
Alana gidelim.
İşaret. Nasıl arka arkaya hızlı işaret yaptı? Değiştirdiniz mi?
Hı hı.
Evet abi değiştirdim.
O zaman daha hızlı
Sağda
Adam var.
yapıyor, doğru.
savaşıyorlar.
Yine 10 kişi.
Evet sinema.
Yine 10 kişi düştü.
Sağlıklı sinemada.
Sağlık sistemi o.
Allah ben öldüm.
Sağlıklı sinema, evet.
Çocuk hemen ölüyor ya.
Önümde. Gördüm.
Abi öldüm mü? Ne yapayım?
Nerede?
Canıma bak.
Kaybettim adamı.
Şurada.
Çatıdaki 21-42 ya da çatıdaki.
Ben öldüm abi.
Sakin.
Öldüm.
Çatıda.
Öldü.
Oo.
Bir tanesi.
Arkamızdan da sıkıyorlar. Ben de diyorum nereden sıkıyor bu adam? Arkamızdaymış.
Topla. Of.
Hava şey yaptığımız yerin orada da sıkıyorlar.
Çatıdaydı. Çatıdakine ne oldu?
Kaçtı.
Ben çatıdakine vurdum da biraz. Yo burada burada.
Yok bak.
Burada.
Burada. Ulan sen sonunda be. Sonunda öldün ya sen.
Karşı taraftan geliyorlar ha.
İçim rahatladı.
Nereden geliyorlar?
Şu demek ki geldiğimiz hava yaptığımız yerin orada.
4'e 4 oynuyoruz bak.
Boom.
Şu an 4-4. 4 vs 4. Alana mı oynayalım?
Okay. Bence alan oynayalım ya.
Haydi.
Aman oynayalım abi.
Ama arkadan gelmesinler, dikkat edelim.
Gelseler ne yazar?
Çok. Çok şey yazar bak.
Bir takım var karşımıza.
İnan bana. Şu ev. Yok o ev.
Nerede?
İkinci alanın dışında içinde ama.
Buralarda değil.
Yakın ikinci alan orası.
Batu gel.
Oyunun dörtte birini biz vurmuşuz.
Madalyaları değişmeyin.
Ahmet abi neredesin sen?
Ben abi şuradayım.
Buradan yanımdasın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar az ileride de onlara seni kaybettim ben.
Abi yan yana duralım da şimdi dört kişiler ya.
Yok, yakın duralım.
Ben şurada duruyorum.
Yan yana durmayalım, yakın duralım. Ben yan yana durursak da bir attımı hemen birini vuramazsa öbürüne vuruyor.
Diğer alana ilk hemen gitmeyelim.
Ha şurada.
Nerede?
Nerede?
Gördük.
Burada. Yüzüyor biri.
Şuradalar abi.
Yüzüyor mu?
Tamam.
Yok, karşıdan da bir duvarda karşıda şeyde.
Biri de şurada.
Düştü. 105, 140.
Buraya gelecekler.
Alan bizde güzel. Alan bizde güzel.
İkisi düştü abi.
Bir daha önümde.
Tamam sen alana gel.
Bir yere devrildi. İşte bu be.
Helal. Bak alan bize verdi. O yüzden daha rahat kazandı.
Evet.
<laughs> Alan.